Bir şey mi oldu abi?
Kadir Bey, Allah senden razı olsun. Hakkını helal et. Biz, biz gidiyoruz.
Ne oldu? Nereye gidiyorsunuz?
Ee, biz zaten size yeteri kadar zahmet verdik. Daha fazlasına gerek yok. Dualarını esirgeme beyim. Her şey gönlünce olsun. Her şey için çok sağ ol. Allah'a emanet ol.
Bensiz yapamıyorsun biliyorum.
Ee, yardımına ihtiyacım var.
Her şey yolunda değil mi? Bir şey yapmadı sana değil mi?
Yok. Mesele benimle ilgili değil. Senden birini bulmanı isteyeceğim. Daha doğrusu bir aileyi bulmanı isteyeceğim.
Ben bu müzikten çok anlamıyorum. Yabancı ya. Servet abim anlar ama her müzikte çok iyi dans eder o.
Hadi kızlar! Dans, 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 dans!
Kapalıyız beyefendi. Beyefendi kapalıyız dedim.
Ulan Allah kahretmesin.
Abi bütün şarkıları biliyorlar. Yabancılar ya.
Aa. Dans et lan. Hadi bir hareket yap bize. Hadi hadi. Ha? Allah seni kahretmesin be gerizekalı. <laughs> Öz. Ne oluyor lan? Aç müziği. Oo Kadir Bey. Siz buraların yolunu bilir miydiniz ya? Hoş geldiniz.
Ne rezillik ya böyle.
Niye rezillik olsun oğlum? Ne güzel eğleniyoruz. Eğlenmiyor muyuz? Daha yüksek!
Ya böyle eğlence mi olur?
Kadir, bana racon kesme milletin içinde. Ben senin Yaşar abine benzemem. Kötü olur sonra.
Lan senin bu harcadığın parayla kaç garibanın karnı doyar? Senin haberin var mı? He? O lojmandan kovduğun insanlar daha düne kadar otopark köşelerinde yatıyordu. Onları yerinden ettin, ağa mı oldun lan başıma?
Hı?
He?
Çek lan elini. Güzelim takımın. Oğlum bu senin demin Saruhan'ın hırkalarına benzemez. Yüz bin lira bu takım, yüz bin.
Öyle mi?
Öyle. Lan! Lan ne yapıyorsun? Lan manyak! Su ver! Su ver bir şey yap! Lan! Lan! Oğlum! Lan! Ne yapıyorsun lan? Yakıyordun beni ruh hastası.
Allah belanı versin senin. Bana da bela okuttun ya. Helal olsun sana.